İkinci hissə. Mə 1x1x1x Tırmadan qaçmışdı. Polisdən onu axtarırdı. İkinci birinci hissənin davamı, yəni ikinci hissə. Chapter 2. Hər kəsə salam. Ay, geçe günde ne gece, akşam akşam oldu ya akşam oldu gidek bir tezora ora bakak ben de beyaktan da burada uzamışım gidek çıkak gidek buradan. E Ne de? Tık. Elen Yaşıl olsun. Hoppa, yaşıl rengi en sevdiğim renkti. Oy da otur. Oh, oturamay. Kardeşim gözümde. O, televizyonumuz. Don, ne ne hmm. yani, oh, televizyonumuz da ne muhtaşlılar, ne poh Yani, bu bak. bakın. haberler. Polisler 1x, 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 1x de aktarır. 1x, 1x, 1x. saat 10 radelerinde türmeden kaçmıştır. Haberim. Haberim merkezi tam da burası. Polisler 1 x 1 aktarmaya devam edir. Bence bugün onu tapacaklar. Free Fire oynamaya davam edən bir X1X1X. Mənim adım 113-dür, lakin onu tapmaqda polislər zorlanır. Güclü bir kulübə qurmuşdur. Onu axtarmaqda polislər bir az çətinlik çəkə bilərdi. Haberin mərcəizi bitdi. Sağ olasınız. Arka Zibile kalsın, beni de kapacaklar. Hayda! Poh, ne poh yedik ya. Nasıl? Söndürdü beni. Söndürdü. Nasıl da, yine yani ben yine bakıyorum. Oh, yürüyün Balinalar. Balinalar. Bakacağım. Aa ya düd -dü, haber merkezi tam da burası düd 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 Auto shop'ta yangın çıkmışdır. Bu 1x1x 1'adır. 1x. Joy tutur. Arıdır. Auto shop'ta yangın baş vermiştir. Rust <laughs> Reaches 2 Chapter düd düd dü -dü. Family'la ay Anne beni sağa <laughs> Survive'e Şşşş Yağış yağırdı <laughs> Ben idman ediyrem Kastanaja Evet onun talıbını kırmalıyım Üzülüş burda Polisler bir de bir de burdan Burda çıkmıştır ve Sağda var. Hayda. Da tarayacaklar. Aşağı Abi Ne bu da ki? Çındırık çekiyor. Oo. Aşağıda hey, bir 1x1x1x evde. evimde. <laughs> <laughs> Arabam bana şehrin radyosu 1x1x'i gören 991'e zengitsin. Az Lexus Prius'um yok ki. şey bu Miata. Yatağım var. Ne var ya. Hmm, arabam. Kilitliyorum arabamı. Dedim. Garajını da kapatıyoruz. Gidiyorum gezmeyeyim. Arabam. Arabamla gideyim. Bir yer yok ya. Oğlum. 1x 1x x karşınızda 10.000 bin Laymalıyor. Like alıyor. 5000 like. 5000 like. Arkadaş dostlar. 5000. 5000 like gelse. Bu Brookhaven'ın. Şey. 5000 like gelse. Siz kim? Acar 5000 like olsa. Like atanların her birine. 10. 10 ee, 50 robux hediye edirik. Bu hediye. Ben robuxum yoxdur. Ema hediye edə bilərsən. Like atanlara o zarfa <laughs> zar zarf de tam 90. <laughs> 5000 like gelen atan 5000 like gelenler 5000 like like, like like 5000 like like yazanlar 5000 5000 box veriyor onlara hadi. Yo, hər kəsə. Yo, hər günə 5000 like atanların hər birinə 50 Robux hədiyyə edirik. Bunu da qaçırmayın, like atın və bundan dəyərlənin. Belə bir xarakteriniz də, də ola bilər. Bəli, baxın. Bilmirəm də bildik. Baxın, keçirik arxasına. Durun. Baxın. Baxın, keçirik arxasına belə. Burdan belə bir <laughs> Ödüler ne şahı. <laughs> <Karp derdi. gülüyor> Hem de böğütler öyle. Ne? Ne de? Kalk der şeydi. Robux'ludu. Robux mu Bu. <laughs> de Teşekkürler. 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 nats nah, nah, <laughs> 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 Ne bittim bu kadar. bu Çok da tamammış. katabilir mi? Bence gel. olun dostlar. Ben videomu yo, balırım. <laughs>

davamını çəkməsini istəyirsinizsə son 10 like atın və bu videonun davamı gələcək. Bay bay. Canlı qalın.